Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar çikolata müzesine geldik. Size arkadaşlar çikolatanın yapılan sıraya geldik. Müzeyi göstereceğim. Ve arkadaşlar müze videolar gelecek, çikolata müzesine giriyoruz. Hadi gel ben müzeyi geçelim. Güzelmiş arkadaşlar mekan. Çikolata, çikolata yapıyorlar. İçinden, içinden arkadaşlar göstereceğim ben. Nerede? İzmir yolu, İzmir'in cadde, cadde üzerinde. Bak arkadaşlar bak, bak Atatürk var arkadaşlar. Bak Osman Gazi, arkadaşlar bak Osman Gazi bak türbesi. Arkadaşlar buraya bir de nereye girdiğiniz zaman çikolata, çikolata kokuyor. Var arkadaşlar güzel güzel çikolatalar.
Hamur kokuyor.
Evet. Burası da arkadaşlar bak Yeşil Türbe. Burası arkadaşlar bu Yeşil Türbe, geçen gün gitmiştim, çekmiştim içine. Burası arkadaşlar Yıldırım tarafında, Emir Sultan tarafından arkadaşlar yapmışlar. Bak bak bak. Arkadaşlar buraya bak bunlara. Bak. Bak Tophane. Arkadaşlar burası da bu Bursa'nın, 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 Bursa'nın neydi? Bursa'nın neydi? Tophanesini yapmışlar. Bak buraya topları koymuşlar. Burası arkadaşlar bak böyle bir şey yapmışlar. Bak orada koymuşlar. Şelale yüzme şey. Burası arkadaşlar bu Cumalı Kızılköy'e gitmiştik. Uzun video çekmiştik. Burası arkadaşlar, burası bak köy olarak. Ne yapmışlar abi?
Bak bu da arkadaşlar bak bu.
Ortaokulu bitirdikten sonra Bursa bana adeta dar geldi.
Arkadaşlar bu da bak Kozanoğlu. Ulu Cami'nin orada Kozanoğlu.
Boğaziçi Lisesi'ne yazıldım. Lise son sınıftayken ilk plağımı buldum. Bir muhabbet kuşu. İstanbul Radyosu'nun açtığı sınava girdim. yüz seksen altı kişiden bir tek zannediyorum ben kazandım naçizane. Ve o yıl Güzel Sanatlar Akademisi'ne kaydoldum. Akademiyi birincilikle bitirdim.
Bak arkadaşlar bak şurada bu Şirin Baba kedisi.
Biraz övünmek gibi oluyor ama diplomalarım daima birincilikledir.
Bak Şirinler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Saygıdeğer başkan.
Burada arkadaşlar bu da bu Mehmet Tunacı. Bu da arkadaşlar bak bu. Bir bu tarafa bak. Bak abi boyuyor boyuyor. Bak arkadaşlar bak boyuyor. Arkadaş bir daha gelecek beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bak İK'ya bak. İK'ya bak. Çınar ağacı gitmiştik, video çekmiştik arkadaşlar. Bak ne yapmışlar ya. Abi kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz.
Ha.
Bu da arkadaşlar bak Ulu Cami. Bak abi göster. Bak arkadaşlar.
Nasıl kokuyor?
Bak. Aa, timsah fıs fıs dedi. Bak bu da arkadaşlar Karagöz Müzesi.
Bunu mecbur şey yapacağız, yapıştırma yapacağız.
Evet.
Bu da arkadaşlar bak bu, bu sporun stadı, Timsah Stadyumu.
Bir iki tane yapıştırma yapacağız. Çok varsa buraya takalım. Sen oranın keklerini hazırla. Yukarıda Gamze telefon şey gitsin. Komiseri vardı ya. Ona biraz
Bu da arkadaşlar bu Osman Gazi Türbesi.
getirebildin mi?
Böyle de arkadaşlar video, böyle arkadaşlar müze videoları gelecek, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Gelen sesli
iki, bir.
Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Burası Bursa Çikolata Müzesi. Burada toplam alanda gösterebiliriz isterseniz. Değişik eserler içerisinde komple çikolatadan yaptığımız Bursa'ya özgü nesneler ve e, Bursa'nın tarihi doğasını belirten yapılar bulunmaktadır.
Aynen.
Bunları komple çikolatasıyla birlikte e, ekip arkadaşlarımla belirli dönemlerde gerçek çikolata kullanarak restorizasyonunu yapıyoruz. Yıllık biz bu işlemi üç dört defa hava koşullarının gerektirdiği ölçüde yapıp çikolatalarımızı siz değerli Bursalı halkıyla eserlerimizi buluşturuyoruz. Ayrıca içeride çikolata satış alanımız mevcut, ee, imalatımız mevcut, dünya mutfağımız mevcut ve bu alanda gördüğünüz bütün eserleri yenileme çabası içerisindeyiz.
Bir daha abi, bir daha abi yerini söyle, bir daha abi yerini söyle tam.
Her yıl değiştiriyoruz. Kes bence. Yerine en son bağlayacağım ben. Sen bana bırak, burada ünlü bir adam var.
Kesiyor abi bu.
Rahat ol bro.
Tamam tamam, tamam tamam.
Ben de o iş.
<laughs>
<laughs> O iş bende. Şimdi ne anlatayım başka?
Biz e, gezdik abi, çektik şeyleri. Eserleri çek.
Sen eserleri gezdin, bu anlattıklarımı oradan birleştireceksin.
Onu bu arkadaş birleştiriyor.
Ha.
Başla.
Şu an başladı.
Söyle abi.
Sadece Bursa'ya özgü eserlerle mi yetiniyoruz? Hayır. Yakın zamanda çocuklar için, çocukların hem dünyası hem de onların hayal dünyalarına ulaşabilmek için eserler çok yakında sizlerle olacak. Biz burada neler yapıyoruz kısmına gelirse siz değerli son müşterilerimiz için, çikolata severler için gerçek sağlıklı Belçika çikolatasını e, en güzel tariflerimize fermante edip müşterilerimize doğal bir çikolata yedirme peşindeyiz. Buradaki bulunan bütün ürünler, şu an eserlerde kullandığımız çikolataların hepsi gerçek Belçika çikolatasıdır. Ee, burası ciddi bir eğilim verip çocuk akademisi, yetişkinlere yönelik çikolata eğitimlerinde de bulunmaktadır. Dünya mutfağımız aynı şekilde çok iyi ürünler ve birbirinden kaliteli şeflerle doğal bir süreçten geçen hazırlama ortamımız ve imalatımız bulunmaktadır. Şimdi isterseniz e, çalışmaların nasıl olduğunu ben size ufak çaplı göstereyim. Bazı eserlerimiz değişen ısı değerleriyle birlikte çikolata belirli formlarda bizim genetik değişme dediğimiz değişmelere uğrar. Biz bunları belirli periyotlarda çikolatalarımızı süzerek tabanca yardımıyla veya püskürtme yöntemiyle veya elle bir ressam gibi e, doğasını, rehasını ve görselliğini yükseltiyoruz. Keselim arkadaşlar burada.
Baş.
İzmir, İzmir yolu üzerinde Bursa Çikolata Müzesi. Gördüğünüz anda sizi buraya davet ediyoruz, bekliyoruz. Yenilenen yüzüyle birlikte müzemize her birinizi çocuklarınızla birlikte ziyaret etmeyi öneririz. Sevgiyle kalın.
Sen gir, ben sonra söze gireyim.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Burası arkadaşlar bak. Gördüğünüz şekilde bak burası arkadaşlar. Bosforus statı. Arkadaşlar arkadaşlar Bosforus statı aroması var. Burada arkadaşlar Hüseyin Şef size bir şeyler söyleyecek. Söyle Sinan.
Evet sevgili Bursa Spor severler, biz sizin stadınızı yaklaşık dört aylık bir süreyle yaptık. Tamamıyla son gerçek çikolatadır. İçerisinde altı yüz seksen kilogram çikolatadan oluşur. Yukarıdan da göreceğiniz gibi tamamıyla Bursa'nın, e, stadına benzetmeye çalıştık. Hatta yapım ça-, çalışmaları sırasında gidip canlı bir iki kez, e, çevresini gezerek en olabilir şekilde kendimiz çikolata severler ve çikolata şefleri, e, yorumladık. Bu stadı bu hale getirdik. Sevgili Teksas grubu ve Bursa Spor Severler grubu, ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorumunuzu da bekliyorum.
Beğeninizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi buradan düşüyoruz. Aynen. Al hemen şu.